Dış ticarette dikkat edilmesi gerekenler: pazar ve ürün araştırması, hedef pazarda ürününüze talep olup olmadığını araştırın. Rakip analizi yapın, fiyat ve kalite dengesi kurun. Ülkenin ithalat kısıtlamalarını öğrenin. Yasal mevzuat ve belgeler, gümrük mevzuatına hakim olun. İhracat, ithalat için gerekli belgeleri, fatura, menşe şahadetnamesi, ATR, EUR, 1, sağlık sertifikası ve benzeri doğru hazırlayın. İlgili ülkenin standart ve sertifikasyon şartlarını öğrenin, CE, ISO, FDA gibi. Teslim ve ödeme şekilleri, incoterms 2020 teslim şekillerini doğru seçin, FOB, CIF, DDP ve benzeri. Ödeme yöntemini güvenli belirleyin, akreditif, peşin ödeme, mal mukabili ve benzeri. Banka masrafları ve transfer sürelerini dikkate alın. Sözleşmeler, ihracat, ithalat sözleşmesini yazılı yapın. Fiyat, teslimat süresi, ambalaj, ödeme ve sorumluluklar net olsun. Uyuşmazlık durumunda hangi ülke hukukunun geçerli olacağını belirleyin. Lojistik ve sigorta, taşıma modunu, kara, deniz, hava, demiryolu, ürünün yapısına göre seçin. Malları mutlaka sigortalatın, CIF, CIP gibi teslim şekillerinde kritik. Ambalajın uluslararası taşımaya uygun olmasına dikkat edin. Mali ve vergisel konular, gümrük vergileri, kdv ve diğer masrafları önceden hesaplayın. Döviz kurlarındaki dalgalanmalara karşı tedbir alın, forward işlemler, kur sabitleme. Devlet teşvikleri, ihracat destekleri ve vergi iadelerinden yararlanın. İletişim ve kültürel farklılıklar, müşteriyle açık, yazılı ve sürekli iletişim kurun. Kültürel farklılıklara dikkat edin. Pazarlık, fiyat beklentisi ve iş yapış biçimleri ülkeden ülkeye değişir. Risk yönetimi, ticari partnerin güvenilirliğini araştırın. Ödeme alamama riskine karşı bankacılık araçlarını kullanın. Siyasi ve ekonomik riskleri, ambargo, döviz krizi, gümrük engelleri göz önünde bulundurun.